Vallahi mi adam ya ee, Oğlum hasta mi ya Ahmet'le beraber. Açılmaz var, evet. açılmaz. açılmaz. Ben, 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 ben. Bana bak, bana bak, bana bak, bana. Ben, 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 ben. Ahmet hasta mi yatıyorsunuz tisisi. Evet. Hala. Ne da Ne yapıyor? Ne yapıyor? Gel bak, Yusuf usta geldi. Yusuf usta geldiymiş. Biz ikimiz hasta mı olduk? Evet. <laughs> Ahmet'le mi beraber? Hangi, Hangi daha çok hangiz daha çok hasta olduk? Ahmet. Ben. Ahmet. Ben. mı? <laughs> <Çakar, gülüyor> <laughs> Kim iyileşti? Ben. Olma, kapı açılmaz. Hadi Ahmet ben. sen iyileşti. Evet, ben buraya. Yusuf hoca nerede? Yusuf usta geldi. Hoca geldi mi? Yaşa da geldi böyle. Çekiyor Hadi gidelim Ben buraya gidiyorum. Dede. Nereye gidiyorsun? Ay çiçeğim geldi. Çiçeğim geldi. Çok çok, çok, çok. <laughs> Oğlum yavaş git. <laughs> Oğlum koşma koşma düşersin. Não, não, não.